Konumuz ateş.
Şimdi başlıyor.
Ateş, koltuk altından ölçülen ve 37,5 derecenin üzerinde ya da ağızdan ölçülen ve 38,0 derecenin üzerinde olan bir hastalığın belirtisidir. Ateşin nedeni çoğu zaman gripal ya da mikrobik hastalıklar olsa da çocuğun aşırı giydirilmiş olması, oda sıcaklığının yüksek olması, aşırı hareket, oynama da ateşi yükseltebilir. Ateşin nedenlerinden biri de aşılama olup bu durumda ateş
Nelere dikkat etmelisiniz? Kulak ağrısı, öksürük, boğaz ağrısı, kusma ve ishal gibi belirtilerle birlikte olan ateşli durumlarda neden çoğunlukla enfeksiyondur. Ateşli çocuk genellikle huzursuz. Hemen doktora başvurmanız gereken acil durumlar.
Acil durumlar. Bebek henüz 3 ayını doldurmamışsa, abuk sabuk tuhaf konuşmalar başlamış.